Ulviye Sultan, Nazlı, kolay gelsin.
Kuzum, canım bir şey mi çekti?
Yok, benim için değil de misafirim için bir şeyler hazırlar mısınız? Dünden beri hiçbir şey yemedim.
Yemeden olur mu hiç? Ben bir şeyler hazırlarım hemen.
Efendim?
Alo, Mustafa Bey. Ben Feriha, Maria'nın yengesi. Hatırladınız mı?
Evet, hatırladım.
Biz Maria'yı merak ettik de bu saate kadar gelmeyince.
Maria iyi. Konakta bir süre misafirim olacak.
Ay, estağfurullah Mustafa Bey. Maria koca kız, biz ne karışırız. Siz selamımızı söyleyin yeter.
Söylerim, merak etmeyin.
Oldu o zaman. Hadi hayırlı günler size. Allah! Talih kuşu kondu başımıza Bekir. Maria Can Demirler'in konağına kapağı attı. Oh! Talih kuşu kondu başımıza Bekir. Talih kuşu.
Ya bekar kız ne işi var el alemin konağında?
El alemin adamının bebesini karnında taşıyor ama.
Ya yine de insanın kanına dokunuyor Feriha. Rahmetli abimden yadigar o bana.
Bekir, senin karşında çocuk yok. 7 yaşından beri ne aramışsın, ne sormuşsun. Şimdi mi haysiyetin kabardı? Hadi oradan. Arazinin vekaletini alamadım demiyorsun da. Ben senin ciğerini bilirim Bekir Efendi. Hayatında bir defacık, bir defacık olsun. Na şu kafanın içindekini bir kullan be adam. Kullan da az bir düşün.
Ya neyi düşüneceğim Feriha?
Neyi olacak? Maria o konağa gelin gidince biz de Can Demirlere dünür olacağız, dünür. Hiç mi basmıyor kafan?
Basmıyor Feriha, basmıyor. Senin bu planlarını artık benim kafam basmıyor.